Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde W Frage yani W ile başlayan soru kelimelerini göreceğiz. Mesela wie, wie dediğimizde nasıl, kaç, was, ne, wo, nerede, wer, kim, woher, nereden, wohin, nereye, wann, ne zaman, warum, neden, wie viel, kaç tane, wie oft, ne sıklıkta, welch, hangisi. Tekrar edelim. Wie, nasıl, kaç, was, ne, wo, nerede, wer, kim, woher, nereden, wohin, nereye, wann, ne zaman, warum, neden, wie viel, kaç tane, wie oft, ne sıklıkta, welch, hangisi. Soru cümlelerimize bakalım. Wie, nasıl, kaç dedik. Wie heißt du? Wie heißt du? Sen nasıl adlandırılıyorsun? Ich heiße Elisa. Ben Elisa olarak adlandırılırım. Ben Elisa'yım şeklinde. Was, ne? Was ist das? Bu nedir? Das ist ein Buch. Bu bir kitaptır. Wo wohnst du? Sen nerede ikamet ediyorsun? Ich wohne in Tarsus. Ben Tarsus'ta ikamet ediyorum. Wer bist du? Sen kimsin? Ich bin Ali. Ben Ali'yim. Woher kommst du? Sen nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Wohin gehst du? Sen nereye gidiyorsun? Ich gehe ins Kino. Ben sinemaya gidiyorum. Wann kommst du? Sen ne zaman gelirsin, geliyorsun? Ich komme am Freitag. Ben cuma günü gelirim. Warum lernst du Deutsch? Sen neden Almanca öğreniyorsun? Ich lerne Deutsch für Arbeit. Ben iş için Almanca öğreniyorum. Wie viel Uhr ist es? Saat kaç? Es ist 5 Uhr. O 5. Saat 5. Wie oft gehst du ins Kino? Sen ne sıklıkla sinemaya gidersin? Ich gehe zweimal in der Woche ins Kino. Ben haftada, in der Woche haftada, zweimal iki kez, ins Kino sinemaya giderim. Ben haftada iki kez sinemaya giderim. Welche Sprachen sprichst du? Welch hangisi? Sprachen, diller, lisanlar. Sprechen, konuşmak. Sen hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Deutsch und Englisch. Ben Almanca ve İngilizce konuşurum şeklinde.
Devam edelim. Şurada alıştırmamız var. Alıştırmalarımızda W Frage'leri yerleştireceğiz. Sonra Frage stellen und beantworten şeklinde soru sormak ve cevaplandırmak. W Frage'lerle nasıl soru oluştururuz onlara bakalım. Wo, nerede dedik? Wo'dan sonra fiili kullanacağız. Wohnen, ikamet etmek. Du'ya göre çekimlediğimizde wohnst. Du, sen. Sen nerede ikamet ediyorsun? Ich wohne in Mersin. Ben Mersin'de ikamet ediyorum. In, içinde. Woher kommst du? Sen nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Aus İngilizce'deki from gibi dendan anlamında kullanırız. Wohin gehst du? Sen nereye gidiyorsun? Ich gehe in die Schule. Ben okula gidiyorum. Wer bist du? Sen kimsin? İsim sorma şeklimiz. Ich bin Angelika. Ben Angelika'yım. Bir diğer isim sormamız ise Wie heißt du? Wie heißt du? Sen nasıl adlandırılırsın? Ich heiße Angelika. Ben Angelika olarak adlandırılırım. Bir diğer isim sorma şeklimiz ise Wie ist dein Name? Senin adın ne? Name dediğimizde hem isim hem soy ismi kullanırız. Ve dein ile, yani dein senin, dein ile sorulan sorulara mein ile cevap veririz. Mein Name, mein Name, benim adım. Ist Angelika Schmidt. Benim adım Angelika Schmidt şeklinde. Almanca'da üç farklı şekilde isim sorabiliriz. Birincisi wer bist du? Sen kimsin? Diğeri wie heißt du? Sen nasıl adlandırılırsın? Bir diğeri ise wie ist dein Name? Senin adın ne şeklinde. Diğer sorumuza bakalım. Wie ist Ihr Name? Sizin adınız ne? Burada ise Sie nezaketen kullandığımız siz şahıs zamirinde sizin derken Ihr'yi kullanıyoruz. Ve sizin sorusuna da biz cevap verirken mein yani benim ile cevap veririz. Mein Name ist Angelika Schmidt. Benim adım Angelika Schmidt şeklinde. Diğer sorumuz wie viel kaç taneydi? Geschwister kardeşler. Wie viele Geschwister hast du? Senin kaç tane kardeşin var? Ich habe eine Schwester und einen Bruder. Benim bir kız, bir tane erkek kardeşim var. Haben sahip olmak. Ich habe zwei Geschwister. Benim iki tane kardeşim var. Diğer sorumuz Welche Sprachen sprichst du? Sen hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Türkisch, Englisch, Russisch und etwas oder ein bisschen Deutsch. Etwas biraz, ein bisschen de biraz anlamına gelir. Baktığımızda ben Türkçe, İngilizce, Rusça und ve ben biraz Almanca konuşurum.
Diğer sorumuz, Was ist dein Hobby? Senin hobin ne? Senin hobin ne? Dein dedik, senin. Dein ile sorulan soruya mutlaka mein ile cevap vermeliyiz. Mein Hobby ist Schwimmen. Benim hobim yüzmektir. Schwimmen, yüzmek. Diğerine bakalım. 11. sorumuz. Was sind deine Hobbys? Senin hobilerin neler? Meine Hobbys sind Buch lesen, Buch lesen, kitap okumak, Musik hören, müzik dinlemek, tanzen, dans etmek und Radfahren, bisiklet sürmek. Toparladığımızda benim hobilerim kitap okumak, müzik dinlemek, dans etmek ve bisiklet sürmektir şeklinde. Şurada yukarıda da was ist dein Hobby vardı. Senin hobin ne? Biz burada bir tane hobi sorduk. Biz bir tane hobi sorduğumuzdan dolayı şurada fiil çekimimiz olan sein olmak fiilini ist'e göre yani tekile göre çekimliyoruz. Ist şeklinde söylüyoruz. Ve cevap verirken bir tane hobiyi söylediğimizden dolayı mein Hobby ist şeklinde söylüyoruz. Daha sonra hobimiz neyse onu söylüyoruz. Diğer sorumuzda ise birden fazla hobi sorulduğundan dolayı çekimimiz sein olmak fiilimiz sind şeklinde çekimlenir. Was sind deine Hobbys? Senin hobilerin neler? Aynı zamanda şurada hobiler çoğul olduğu için deine'ın yanına e'yi getiriyoruz. Ve hobi, hobbies şeklinde hobileri de çoğaltıyoruz. Cevap verirken meine Hobbys, meine'ın yanına şuradaki kelimemiz çoğul olduğu için e'yi getiririz. Meine Hobbys. Yine bizim burada hobilerimiz çoğul olduğu için sind şeklinde kullanıyoruz. Meine Hobbys sind Buch lesen, Musik hören, tanzen und Radfahren. Benim hobilerim kitap okumak, müzik dinlemek, dans etmek ve bisiklet sürmektir şeklinde söylüyoruz. 12. sorumuza baktığımızda Was machst du gern in deiner Freizeit? Freizeit, boş zaman. Frei, boş, özgür, Zeit, zaman anlamında kullanırız. In ise içinde anlamında kullanırız. Ve gern, severek, severek anlamında kullanırız. Almanlar her yerde gern'i kullanırlar. Baktığımızda was machst du gern in deiner Freizeit? Boş zamanında ne yapmayı seversin ya da boş zamanında neyi severek yaparsın şeklinde sorabiliriz. Cevap olarak in meiner Freizeit schwimme ich. Boş zamanımda severek yüzerim. Yani şuraya aslında schwimme ich gern şeklinde gern'i de getirebiliriz. Ya da arkadaşlar biz bu sorumuza ich ile de cevap verebiliriz. Ich schwimme, ich schwimme.
Gern in meiner Freizeit şeklinde de söyleyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken şey, biz cümlemize neyle başlarsak başlayalım, ikinci sırada her zaman fiilimiz olacak. Bir diğer sorumuz, was machen Sie in Ihrer Freizeit? Burada ise nezaketen sorulmuş. Yani boş zamanınızda ne yaparsınız şeklinde. In meiner Freizeit yine biz ister deiner ile sorsun, yani deiner senin, isterse ihrer ile sorsun sizin. Her zaman meiner ile cevap veririz. In meiner Freizeit gehe ich spazieren, spazieren gehen dediğimizde yürüyüşe çıkmak. Ve biz burada gehen'i çekimleriz. Spazieren gehen. İkinci fiili çekimliyoruz. Boş zamanımda yürüyüşe çıkarım şeklinde söylüyoruz. Bir diğer dersimizde ise Ja Nein Frageleri, yani evet hayır sorularını göreceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.